Merhaba sevgili fikirperest dostları. Bu ayki konu başlığım bir tutam cesaret. Bir zamanlar çok başarılı ve zengin bir iş adamı vardı. Ama bir gün hayatı tepetaklak oldu. Borçlarını ödeyecek 5 kuruşu kalmamıştı. Öyle ki faturaların günü gecikmiş, alacaklılar kapıya dayanmıştı. O kadar bunalıma girdi ki artık ne yapacağını bilemez hale gelmişti. Bir gün evinin yakınındaki bir parkta dalgın ve düşünceli bir vaziyette otururken ihtiyar bir bey yanına yaklaşarak "Çok üzüntülü görüyorum sizi, anlatmak ister misiniz?" diye sordu. Zaten bunalımda olan adam ağlamaya başladı ve başından geçenleri tek tek anlattı. İhtiyar, "Aman dert ettiğin şeye bak," dedi. Cebinden çıkardığı çek defterine bir şeyler yazıp iflas eden adama uzattı. İş adamı ihtiyarın uzattığı kağıt parçasına bakınca şaşkınlıktan gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Yüklü bir miktar yazıyordu ve imzasının altındaki isim ülkenin en zengin kişisine aitti. Ne diyeceğini bilemedi. İhtiyar, "Bu çek senin işini görür. İşlerini düzelt ve tam bir yıl sonra bugün tekrar bu parkta borcunu ödersin bana," dedi. Bir yıl sonrası için sözleştikten sonra ayrıldılar. İflas eden iş adamı olanlara bir anlam verememişti. Ama gayet mutluydu. Evine gitti. Elindeki çeke uzun uzun baktı ve çeki kasanın içine koydu. Nasıl olsa çek orada ve onundu. İstediği zaman kullanabilirdi. Yeniden başlayarak büyük küçük demeden her işe koşuyordu. Kısa sürede bütün borçlarını ödemişti. Aradan tam bir yıl geçti. İhtiyarın çekini verme zamanı gelmişti. Sözleştikleri parka gittiğinde ihtiyarın da buna hızlıca geldiğini fark etti. Tam çeki uzatacakken ihtiyar adamın arkasından bir ses geldi. "İşte buradasın. Bizi çok korkuttun. Haydi şimdi benimle gel," dedi. İş adamı ne olduğunu anlamak için gelen kadının yüzüne bakıyordu. Kadın, "Kusura bakmayın beyefendi. Ben şu ilerideki huzurevinde hemşire olarak çalışıyorum. Bu ihtiyar sürekli oradan kaçıp bu parka geliyor ve kendini zengin bir kişi olarak tanıtıyor herkese. Umarım size rahatsızlık vermemiştir," dedi ve ihtiyarın koluna girerek oradan ayrıldı.
İş adamı arkalarından bakarak tam bir yıl önce yaşadığı şaşkınlığı bir kez daha yaşıyordu. Aklından bir sürü sorular geçiyordu. Ya o bunalmışlıkla gidip o çeki bozdurmaya kalksaydı, ya o çekin karşılıksız olduğunu anladığında dönülmez yollara girseydi? Evet, belki çekin kasada durması büyük bir güven oluşturuyordu. Ama iş adamını asıl kurtaran yeniden başlama cesaretiydi. İçindeki yapabilirim inancıydı. Charlie Chaplin'in çok sevdiğim bir sözü vardır. Der ki, korkmadığınız sürece hayat şahane olabilir. Sadece cesaret, hayal gücü ve birazcık da para gereklidir. Evet, cesaret ve hayal gücü varsa mutlaka hayata tutunacak kadar para kazanırsın. Fakat paran var, cesaret ve hayal gücün yoksa bittiğinde sen de bitersin. Charlie Chaplin'i izleyenler bilir. Bir kamera, bir baston, sınırsız hayal gücü ve inanılmaz cesaretiyle tarihe adını yazdırdı. Hayal gücünü cesaretiyle birleştirerek sessiz sinemalar çekti. Sessiz sinema dediğime bakmayın. Bağırarak, çağırarak anlaşılamayan, anlatılamayan olayları Charlie Chaplin sessizce anlattı. Çok da iyi anlattı. Onun en önemli silahı hayal gücüne olan inancıydı. Bu inanç cesaretle birleşince olanlar oldu. Demem o ki beynimiz hayal edebiliyorsa o hayale bir tutam cesaret ekleyip olanları seyredelim. Göreceksiniz ki hayaller kuran beynimiz yaptığımız gerçeklere inanamayacak. Hayallere bir tutam cesaret ekebilmek dileğimle. Hatice Çevik Erdal.